Şehit aileleri ve gazilerle bir araya geldi. Sorunlarını dinledi, moral verdi. Vatan Partisi MYK üyesi ve Atatürk'ün bütün eserleri Genel Yayın Yönetmeni Şule Perinçek, Adana Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Adana Şubesi'ni ziyaret etti. Dernek Başkanı Mehmet Ali Bakır ve beraberindeki heyetle görüşen Perinçek, şehit aileleri ve gazilerimizin sorunlarını dinledi. Perinçek daha sonra memleketi Kozan'a yeni yaptırılan Kubilay Asteğmen heykeli önünde basın açıklaması yaptı. Kubilay Asteğmenleri yetiştiren Kozan'a teşekkür etti.
Kozan özel bir ilçemiz. Çok önemli bir kahramanı yetiştirmiş. Başı dik bayraklarımızı dalgalandırabiliyorsak, gönderlere çekebiliyorsak ona borçluyuz. Onun için buraya Kozan'a size minnetlerimizi sunmaya geldik.
Perinçek, bağımsızlığımız için üretim vurgusu da yaptı. Kubilay Asteğmen'in heykeli önünde Kozanlılara söz verdirdi.
Vatanımızın birliği, bütünlüğü için mücadeleye onun bıraktığı yerden, atamızın gösterdiği yoldan, bakın parmağınla işaret ediyor. O yoldan gitmeye hazır mıyız? Hazırız. Evet, hep birlikte yolumuz açık, bahtımız şen olsun bütün Türkiye'nin. Yaşasın Vatan Partisi.